Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi elli sekiz ile altmış birinci ayetler. Ve iz kulne dkhulu hâzihil qaryete fekulu minhâ haythu şi'tum ragaden ve dkhulul bâbe succeden ve kûlû hittatun nağfir lekum khadâyâkum ve senezîdul muhsinin. O vakit İsrailoğullarına şu kasabaya girin de onun nimetlerinden dilediğiniz şekilde bol bol yiyin ve kapıdan secde ederek girin ve hatta yani bağışla deyin ki kusurlarınızı bağışlayalım. Biz iyilik yapanlara nimetlerimizi daha da artıracağız dedik. Ve iz kulne dehulu hâzihil qaryete. O vakit İsrailoğullarına şu kasabaya girin dedik. Yani Eriha kasabasına. Fekulu minha haysu şi'tum. Onun nimetlerinden dilediğiniz şekilde yiyin. Ne zaman dilerseniz yiyin. Ragaden bol bol size genişletilmiş olarak yiyin. Vedhulul bâbe sücceden ve kapıdan secde ederek girin. Rükû ederek girin. Ve gûlû hiddatun ve hatta yani bağışla deyin ki hatalarımızı bağışla. Hitta'nın la ilahe illallah sözü olduğu da söylenmiştir. Neğfir lekum hadâyâkum ve senezîdül muhsinin. Kusurlarınızı bağışlayalım. Biz iyilik yapanlara nimetlerimizi daha da artıracağız. İyiliklerinde. فَبَدَّلَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذ۪ي قِيلَ لَهُمْ فَأَنْزَلْنَا عَلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Ama o zulme devam edenler sözü kendilerine söylenenden başkasıyla değiştirdiler. Biz de bozgunculuk yaptıkları için o zalimlerin üzerine gökten murdar bir azap indirmiştik. فَبَدَّلَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا Ama o zulme devam edenler değiştirdiler. Kendilerine zulmedenler bunlar hatta ashabıydı. Kavlen gayrellezî qîle lehum sözü kendilerine söylenenden başkasıyla kendilerine emredileni değiştirerek hintaten şemkaten yani kırmızı buğday dediler. Feenzelnâ alellezîne zalemû bizden o zalimlerin üzerine indirmiştik. Biz de o zalimlerin üzerine indirmiştik. Sözü değiştirenlerin üstüne. Bunlar hatta ashabıdır. Ricsen murdar bir azap yani taun. Mines semâi bimâ kânû yefsugûn. Bozgunculuk yaptıkları için gökten, kendilerine emrolunan şeyi değiştirdikleri için.
altmışıncı ayet. Ve iz istisqa Musa li kavmihi fekulna zrib bi'asakel hacer fenfecerat minhu ithneta aşrete aynen fekad alime kullu unasin meşrabahum kulu veşrabu min rizqillahi ve la ta'thev fil ardı müfsidin. Hani Musa çölde kavmi için su, işte, su istemişti de biz ona asanla taşa vur demiştik. Bunun üzerine taştan on iki kaynak fışkırdı. Her bölük içeceği yeri bildi. Onlara Allah'ın rızkından yiyin için sakın yeryüzünde bozgunculuk yapmayın dedik. Ve izistesqa Musa li kavmihi, hani Musa çölde kavmi için su istemişti de çölde fekulna zrib bi'asakel hacer, biz ona asanla taşa vur demiştik. Beraberinde bulunan asan ile Allahu Teala ona bir taş verdi. Kadının göğsü gibi on iki pınar verildi. Asasını vurduğunda her bir göğüsten bir nehir çıktı. Fenfecerat min üsnete aşrete ayna. Bunun üzerine taştan on iki kaynak fışkırdı. Nehir fışkırdı. Kad alime küllü ünasin. Her bölük bildi topluluk. Meşrabahum, içeceği yeri, nehirlerinden. Allahu Teala onlara şöyle buyurdu. Külü, onlara yiyin dedik. Men ve selvadan, yani bıldırcın eti ve kudret helvasından. Veşrabu, için, bütün nehirlerden için. Min rızkillah, Allah'ın rızkından, Allah'ın size verdiği rızıktan. Ve la ta'sev fil arzı müfsidin. Sakın yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Yeryüzünde fesatla ve Hazreti Musa Aleyhisselam'ın emrine karşı gelmekle yürümeyiniz. Ve iz kultum ya Musa len nasbira ala da'amin vahidin fed'u lena rabbeke yuhrij lena mimma tunbitul ardu min baqliha ve qithaiha ve fumiha ve adesiha ve basaliha kâle etestebdilûnellezî huve ednâ billezî huve hayrun ihbidu misran fe inne lekum mâ seeltum ve zuribet aleyhimuz zilletu vel meskenetu ve bâ'u bigadabin minallahi zâlike biennehum kânû yekfurûne biâyâtillâhi ve yaktulûnen nebiyyîne bigayril hakki zâlike bimâ asav ve kânû ya'tedûn. Hani Musa'ya, ey Musa, biz bir tek yemekle yetinemeyiz. Bizim için Rabbine dua et de bize yerin bitirdiği şeylerden sebze, acur, sarımsak, mercimek ve soğandan versin dediniz. Bunun üzerine Musa, daha iyiyi daha kötü olanla değiştirmek mi istiyorsunuz? Öyleyse kasabaya, yani Mısır'a geri dönün. Çünkü istedikleriniz sizin için orada var dedi. İşte bundan sonra onların üzerlerine aşağılık ve yoksulluk damgası vuruldu ve Allah'ın gazabına uğradılar. Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar ve peygamberleri haksız yere öldürüyorlardı. Bütün bunlar sadece isyan etmeleri ve taşkınlık yapmaları yüzünden idi.
Ve iz kultum, hani Musa'ya dediniz, muhakkak demiştiniz. Ya Musa, len nesbire ala da'amin vahidin. Ey Musa, biz bir tek yemekle yetinemeyiz. Sadece bıldırcın eti, bıldırcın eti ve kudret helvası yemek gibi tek bir yemek yemeye sabredemeyiz. Fed'u, dua et de iste. Lena rabbeke yuhric lena mimma tunbitul ardu. Bizim için Rabbine yerin bitirdiği şeylerden versin. Yerin çıkardığından. Min bekliha ve gıthaiha ve fumiha. Sebze, acur, sarımsak. Yani sarımsağından. İBN Abbas fum sözcüğünün sum sözcüğünün bozulmuş hali olduğunu belirtmektedir. Ve adesiha ve basaliha gale, mercimek ve soğanından dedi ki Hazreti Musa aleyhisselam onlara buyurdu. Etestebdilûnellezî huve ednâ billezî. Daha kötü olanla değiştirmek mi istiyorsunuz? Sarımsak ve soğandan daha alçak. Huve hayrun, daha iyi, daha faziletli ve daha şerefli. Bıldırcın eti ve kudret helvasından, yani banal sıradan olanı istiyorsunuz. Değerli olanı da terk ediyorsunuz. İhbidu Misran, öyleyse kasabaya yani Mısır'a geri dönün. Kendisinden çıktığınız şehre, herhangi bir şehir olduğu da söylenmiştir. Fe inne lekum ma seeltum, çünkü istedikleriniz sizin için orada var. Orada istediğiniz şeyler size aittir. Ve zuribet aleyhimuz zilletü. İşte bundan sonra onların üzerlerine aşağılık damgası vuruldu. Cizye vermekle zillet kendilerine vuruldu. Vel meskenetü ve yoksulluk, fakirliğin rüsvalığı ve bâ'u bi gazabin ve gazabına uğradılar. Laneti hak ettiler. Minallahi, Allah'ın. Zâlike bi ennehum kânû yekfurûne bi âyâtillâhi. Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve Kur'an-ı Kerim'i inkar etmelerinden dolayı. Ve yaktulûnen nebiyyîne bi gayril hak. Ve peygamberleri haksız yere öldürüyorlardı. Haksızca ve herhangi bir suçları olmaksızın. Zâlike, bütün bunlar, yani gazap, bima asav, sadece isyan etmeleri, cumartesi günü hakkında Allah'a isyan etmeleri, ve kânû ya'tedûn, ve taşkınlık yapmaları yüzünden idi. Peygamberleri öldürmeleri ve masiyetleri helal saymaları nedeniyle. Sadakallahul.